Hayali Balıkçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir herhangi bir video atmıyorum, video paylaşmıyorum. Kendim de ava çıkmıyorum. Çünkü üzücü bir olay yaşadık ülkemizde. Hepimizi üzen, hepimizi perişan halde bırakan kötü bir deprem yaşadık. Maalesef çok sayıda insanımızı kaybettik. Şehirlerimiz yıkıldı. Çok üzüldük. Elimizden geleni herkes yapmaya çalıştı inşallah. Bundan sonra da yapmaya çalışalım. Yaraları birlikte saralım. Ne geliyorsa ufak tefek yardımlar olsun gerek. Gerekse tanıdığımız çevremizdeki insanlara yapabileceğimiz ufak da olsa bir moral katkısı bile çok önemli arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bazen ufak geliyor bu tarz şeyler ama ben kendim de terapistim. Psikoloji, motivasyon özellikle çocuklar için çok önemli. Çocukların o günlük yaşam rutinlerine en kısa sürede adapte olabilmeleri, bu hayata tekrardan mutlu bir gözle bakabilmeleri için çalışmamız lazım. Yakınlarımızda bu tarz depremden etkilenen insanlar varsa, depremzedeler varsa ziyaret edelim, mutlu etmeye çalışalım. Öyle yalancı mutluluklar değil. Onlarla birlikte bir şeyler yapalım. Sadece hediye alıp vermek mutlu etmeyecek ama onları hayatımızdaki bir aktiviteye dahil edelim, çalışalım. Tabii öbür türlü her türlü yardımı yapalım. İnşallah hep birlikte üstesinden geliriz. En çabuk sürede atlatırız. Ben de uzun süre sonra işte ilk defa dışarı çıktım. Artık kendim de kafamı biraz dağıtmak istiyorum çünkü çok üzüldük. Bugün Akarsu'ya geldim. Öyle hem biraz yürüyüş yapacağım, hem biraz olta atacağım, hem de biraz hissettiklerim, duygularımı sizinle paylaşmak istedim. Eğer balık yakalarsam da video haline getirip paylaşacağım. Dediğim gibi inşallah elimizden gelen her türlü şekilde yardım edelim. Psikolojiyi unutmayalım arkadaşlar. Moral, motivasyonu unutmayalım. İnsanların ihtiyaçları neyse ona göre yardım yapalım. Zaten her yerde söyleniyor eksikler, yapılması gerekenler. Biz de ona göre inşallah elimizden geldikçe yardım edelim. Bir yandan da tabii hayatımıza devam edeceğiz. O insanların da hayatına devam etmesi için çalışacağız. Bakalım. Evet, ben şimdi Usami Batın Buncher'la başladım. Deniyorum. İnşallah güzel balıklar alırsam da video yapıp paylaşacağım sizinle. Şimdilik bana rast gelsin arkadaşlar. Size de keyifli seyirler. Lütfen kanala da abone olmayı unutmayın. Abone sayımızı arttıralım. Kanalımız büyüsün ki daha iyi içerikler üretmeye çalışayım ben de.
Şimdilik bu kadar. Balık gelirse görüşürüz arkadaşlar. O aldık arkadaşlar. Evet. Aldık. Evet, daha kamerayı ayarlayamamıştım. İnşallah görünüyordur. Hoppa. Evet. Güzel bir kasna aldık. Usami Batın Buncher'a atladı. Şimdi hemen şöyle bir gösterelim. Ait olduğu yere iade edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> full fishing jigine geçtim. 7 gramlık full fish jigle deneyeceğim biraz. Daha dipten tarayabilmek için. Diplerde mi balıklar bakalım. Ah, kaçırdık arkadaşlar. Güzel bir balık bindi ama maalesef kaçırdık.
Evet, aldık. Ama bu sanki İsrail sazanı gibi. Bakalım. Çok değişik bir şekilde geliyor. Yok. Bana doğru yürümüş tamamen. Beni de kandırdı. Evet. Kasna. Hiç kafa atmadı böyle düzgün. Ben de yine dedim İsrail sazanı mı aldık? Evet. Şöyle tatlış bir kasna. Tabii bunu da hemen hızlı bir şekilde iğneden çıkarıp ait olduğu yere iade ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geldim, bu bölgeyi de taradım ancak buradan herhangi bir aksiyon alamadım. Takip, vuruş yok. Dediğim gibi ben kısa bir av yapmaya, hem kendimi de biraz dışarı atmış oldum. Uzun süredir sadece çalışıyordum ve evdeydim. Onun için çıktım. Kısa bir av yaptık. 2 tane balık aldık. Birkaç takip ve vuruş. Videoyu burada sonlandıracağım artık. İnşallah keyifli olmuştur. Dediğim gibi depremzedeler için, halkımız için, özellikle de çocuklarımız için bir şeyler yapmaya çalışalım. Kendi gücümüz, imkanımız doğrultusunda. Dediğim gibi her şey maddi değil. Manevi yardımı da unutmayalım. İnsanlara gönül desteği sunalım. Çocuklarla ilgilenelim. Onlarla dertleşelim, oyunlar oynayalım. İnşallah çok kısa sürede atlatırız ve bir daha da yaşamayız böyle sıkıntılar ülkecek. Şimdilik bu videodan bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.